Merhaba arkadaşlar, bugün en güzel günlerimizden karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama arkadaşlar biriktirdiğim kutuları az sonra açacağız. kırk üç tane kutu var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ama video başlamadan önce arkadaşlar lütfen abone olup ve bildirimini açmayı unutmayınız. Like de atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayınız. Şurada bakın kulübümüz var. Oraya da gelin. Neyse arkadaşlar, şimdi e, başlayalım maçımıza. Maç oynamak istiyorum arkadaşlar. Belki bir totem olur ya. Öyle değil mi? Bir denemek istiyorum. Evet. Şuradan hop hop ve şöyle atabilsem gol. Uhu. Bayağı hızlı oldu. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz. Hop. İyi. Ah be. Hayır. Evet. Şöyle. Bana bana bana. Ah be. Hadi. Ve evet be. Şimdi hemen kutuları açacağız arkadaşlar. Onun öncesinde abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman başlıyoruz. Ve üç, iki, bir. Huh. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Aslında çok heyecanlıyım. Evet. Ne çıkacak? Oo! Oha! Bakalım sanırım karakter çıkıyor. Evet. Ah be. Neyse şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ve üç, iki, bir mega kutu. İnşallah karakter çıkar. Oha. <laughs> altı yazdı. Ve çıkacak da karakter. O doksan üç çok iyi. Ve of be. Oğlum, çok iyi. Vay. Bakalım. Ve yazdı. Savaş kutusunda bir şey çıkmaz. Evet. Buradan da açalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Ah be. Güzel. Ve evet.
Acaba karakter çıkar mı mega kutudan ya? Meraklıyım ya. Evet, elliyi aldık. on dokuzu da alalım. Aldık zaten bu. Ah be. Hadi bismillah açıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız ve hadi. Hadi açıyorum. üç, iki, bir. Ah be. Ama dört yüz on dört. İyi. İyi altın aldık. Ee, ah be. O da ne bekleyebildim. Neyse. İyi. Ve onu da açalım. Bakalım. Arkadaşlar acaba elliye kadar ilerledim, yani kırk dokuza kadar. <laughs> Yarısını da açtım. Bakalım neler çıkacak. Hop. Ah be. Şunu açalım. Acaba kutudan için sesi biraz yükselteceğim. Evet arkadaşlar. Şu an e, bayağı koydum sesi. Yani çok koydum sesi. Şunu bakalım. Ah be. Yok. Bakalım. Ve ah be. Acaba mega kutudan <laughs> çıkar mı diyorum. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eğer çıkarsa çok mutlu olacağım. Hadi. üç, iki, bir. Uy. Çok iyi. Bakalım ne çıkacak. dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ah be. Ama güzel yine de. İyi. Bakalım. Yok, olmadı. Bakalım bundan çıkar mı? Yok. Çıkmaz güzel. <laughs> Neyse. Loa verelim. Şöyle. Evet. Şimdi on bayağı var yani. kırk bir tane elmasımız var. Bayağı var yani. Ve hop.
İyi, çok iyi. Oo! Çok çok iyi arkadaşlar. Gaz çıktı resmen. Unutulup gitmiş bir Luna Park trenin evi beleyen gaz balonları bayılır. Efsaneye göre bir gün balondan yapılma bir köpeğin peşinden koşturup kaybolmuş ve bir daha evine dönememiş. Aga be. Ama güzel. Gördüğünüz gibi yeni görevler de geldi. Neyse hemen açalım otuz dokuzuncuyu ve, ve mega kutu inşallah ondan da güzel bir karakter çıkar. Vay, altı beş dört üç iki bir ve bismillah. Ah be. Bu kadar da çok emin olmamak lazım ama yani bayağı çok süper ender yaptığımı, yani aldığımız belli. Oo, iyi. Enderleri de bitirdik. Gasa mı versem? Bilmiyorum. Ve evet. on tane de aldık. elli bir tane bayağı iyi. Şöyle altı. yüz yirmi beş altın. İyi. Karıl beş yani. Poco, Colt, Shelly, Derdi, dahi bilmiyorum nasıl söylendiğini. Arkadaş eğer güzel bir şey çıkarsa bağıracağım. Aa! Bağırdım. Bayağı iyi. Neyse şunları da açalım. Hop. Acaba şimdiden çıkar mı? Bilmem. Ve iki yüz son kutu. Hadi. <laughs> Like istiyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. üç, iki, bir ve hop. Ne? Evet. Biraz kötü oldu ya. Ah be. Ama olsun.
Bakalım elli bir elmasımızla ne alabiliriz? Aslında Shelly yani kostüm alabiliriz ama almak istemiyorum. Arkadaşlar eğer bu videoya yüz like gelirse evet. Ee, sonraki videoda kostüm alacağım. Söz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar abone olup ve bildirim açmayı unutmayınız. Ama arkadaşlar bir şey unuttum. Savaşçılar. Bakalım neler çıktı. Bakalım. El Primo çıktı. Barley çıktı. Rico çıktı. Jackie çıktı. Gus çıktı. Colette çıktı. Lou çıktı. Açalım mı? Yani evet. Yükseltelim. Yükselt. Söyleyemiyorum hiç. Nedense. Jackie'yi açalım. Ve Gus. Çok iyi. Ve evet. Hayırlı uğurlu da uğurlu olsun arkadaşlar. Bence en güzel Gus. Arkadaşlar abone olup ve bildirimini açmayı unutmayınız. Ve bye bye.